Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Nahl Suresi doksan birinci ayet-i kerimedeyiz. Ve evfu, yerine getirin, vefalı olun gibi. Bi ahdillahi, Allah'ın sözüne, Allah'a verdiğiniz söze, Allah'ın ahdine vefalı olun, onu yerine getirin. İze ahedtum, söz verdiğiniz zaman, ve la tengudu, ve bozmayın, el eymane, yeminleri bozmayın, ba'de tevkidihe, onu pekiştirdikten sonra, yani sözü sağlam kıldıktan sonra, ve kad cealtumullâhe, cealtum siz kıldınız, yaptınız demek. Cealtumullâhe, yani Allah'ı aleykum, sizin üzerinize kefile, kefil kılarak, Allah'ı üzerinize kefil kılarak vermiş olduğunuz sözü pekiştirdikten sonra bozmayın. İnnallâhe, şüphesiz Allah ya'lemu, bilir. Me şey tef'alun, Allah yaptığınız şeyleri bilir. And fulfill, yerine getirin, the covenant of Allah, yani Allah'a verilen sözü, pledge for Islam, İslam için yemini, sözü, when you have covenanted, söz verdiğiniz zaman, and break not, günlük İngilizce'de don't break şeklinde geçiyor. Break not the oath, yeminleri, after you have confirmed them, yani onları doğruladıktan sonra yeminlerinizi bozmayın. And indeed you have appointed, burada atamak, kılmak anlamında, Allah your surety, yani Allah'ı kendinize kefil yaptıktan sonra yeminlerinizi bozmayın. Verily, doğrusu Allah knows, Allah bilir, what you do, sizin yapmakta olduklarınızı Allah bilir. Ve la tekunu, olmayın, kelleti, ke gibi, buradaki elleti an en anlamında, nekadat, nekadat yani bozan, gazlehe, kendi örgüsünü bozan kimse gibi olmayın. Burada gazleden kasıt iplik, örgü anlamında. İpliğini, bu eğirdiği şeyi bozan, min ba'di kuvvetin sıkı bir şekilde onu enkâsen büktükten sonra, bu kuvvetin enkâsen, enkâsen bükmek anlamında, tettehizûne eymanekum yeminlerinizi eymanekum dehalen engel kılarak beynekum aranızda en tekune olur diye ummetun bir topluluk hiye erbe yani kendisi fazla olur diye min umme bir ümmetten yani bir millet diğerinden daha fazla olur diye yeminlerinizi aldatma amacıyla, engel amacıyla, bu dahalen ifadesini aldatma olarak da alabiliriz. Aldatma aracılığı amacıyla ipliğinizi sağlamca eğirdikten sonra, şurasını alıyoruz. Sağlamca eğirdikten sonra yeminlerini, ipini bozan kimse gibi olmayın. İnneme ancak yeblukum yeblukumullahu Allah sizi imtihan etmektedir. Bihi bununla imtihan etmektedir. Ve le yubeynennâs ve le yubeynenne lekum ve size muhakkak bildirmektedir. Yevmel kıyameti kıyamet günü o zaman bildirecektir. Mâ kuntum fihi tahtelifun. Sizin kendisi üzerinde, kendisi hakkında ihtilafa düştüğünüz konularda muhakkak bildirecektir. And be not like her. Yani o kimse gibi olmayın. Burada günlük İngilizce don't be like şeklinde geçer. Don't be like her who undoes the thread, ipini çözen, which she has spun. Kendisi ördükten sonra ipini çözen, after it has become strong, güçlü olduktan sonra, yani o eğirme, ipin eğrilmesi güçlü olduktan sonra yeminini bozan, çözen kimse gibi olmayın. Ki burada bir bayandan bahsediyor. İngilizce boyutla burada her'den anlıyoruz. Burada ise Arapçada nekatat derken Burada kişinin bayan olduğunu anlıyoruz. Bu bir benzetme. O toplumun anlayacağı şekilde böyle bir ifade. Bunu bugünün şartlarında bir çocuğa söylediğinizde, belki gençlere bile söyleseniz, yani ipin eğrilmesi nedir falan deseniz bilmeyebilirler. Ki o toplumun şartlarında bu çok bilinen bir şey ve onların yeminlerini, yani o iplerini bozması ne kadar kötü bir şeyse bir insanın da kendi yeminini bozması bu kadar kötü. By taking your oaths, yeminlerinizi as a means of deception, yeminlerinizi bir aldatma among yourselves, kendi aranızda bir aldatma vesilesi kılarak, lest korkusuyla, lest should'la kullanılıyor genelde. Devamında şurada gördüğümüz gibi should var. Lest a nation, bir topluluk, be more numerous, daha fazla olur than another nation. Bir topluluk diğerinden daha fazla olur korkusuyla yeminlerinizi aldatma vesilesi olarak bozmayın. Yani aldatma vesilesi olarak bir kadının ipini sağlamca eğirdikten sonra bozduğu gibi bozmayın. Allah only test, Allah sadece sizi sınamaktadır. By this, bununla, who obeys Allah, yani kim Allah'a itaat eder, and fulfills Allah's covenant, Allah'ın sözünü yerine getirir, Allah'a verdiği sözü yerine getirir, and who disobeys, kim Allah'a itaatsizlik eder, and breaks Allah's covenant, kim de Allah'ın Allah'a vermiş olduğu sözü yerine getirmez şeklinde bununla imtihan eder diyor. And on the day of resurrection, burada yeniden dirilme günü, tabii bu kıyamet günü olarak da değerlendirilmekte. He will certainly, o muhakkak, certainly muhakkak, make clear, açıklayacak, to you, size, that wherein he used to differ, şey, wherein you used to differ. Hangi konularda ihtilafa düştüğünüz, hangi konularda anlaşamamışsanız o mutlaka size bunu bildirecek. Örneğin a believer confesses, yani bir inanan itiraf eder, and believes in the oneness of Allah, ve Allah'ın bir oluşuna iman eder, and in the prophet, uh, prophethood of Prophet Muhammed, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine iman eder, which the disbeliever denies, ki bunu Kafir inkar eder. And that is the difference. Ve bu farklılıklarıdır amongst them. Onlar arasında bir farklılıktır. In the life of this world. Bu dünya hayatında bu onlar için bir farklılıktır. Yani ihtilafa düştükleri, anlaşamadıkları bir konudur. İnananlarla inanmayanlar arasında bu hep devam ede gelen bir durumdur. Ve inanmayan hiçbir durumda inanmıyor. Ona neyi gösterirseniz gösterin inanmıyor. İnanan da hep inanan durumdadır. Ve onların arasında daima bir çatışma vardır. Aynı zamanda birbirlerini davet de söz konusudur. Yani inanan inandığı şeye, inanmayan da inanmadığı şeye diğerlerini davet etmektedir. Yani hal duruşuyla bile bu davet hep devam etmekte. Velev şe Allahu, Allah dileseydi. Velev saydı seydi anlamında. Şe Allahu, Allah dileseydi. Lecealekum kılardı, yapardı. Ummeten, bir ümmet. Vahideten. Yine vahideten de bir ümmet anlamında. Ummeten vahideten, tek bir ümmet yapardı. Velakin, ancak yudillu, sapkınlıkta bırakır. Men yeşâ'u, dilediği kimseyi sapkınlıkta bırakır. Ve yehdi men yeşâ'u, ve dilediği kimseyi de hidayete erdirir. Ve le tus'elunne, size muhakkak sorulacak. Tabi burası le normalde tus elune şeklinde. Ancak l'den dolayı, şu l'den dolayı letus elun oluyor. Yukarıda da yubeyyunu idi. Şurası bakınız. Burada da le yubeyyinenne yine l'den dolayı bu şekilde vurgulu oluyor. Size muhakkak elbette sorulacak. Amme kuntum ta'melun. Yapmakta olduğunuz şeylerden muhakkak size hesap sorulacak. And had Allah willed. Burada Allah dileseydi. Aslında burada bir if var. Yani if Allah had willed şeklinde daha yaygın o şekilde kullanılıyor. Bu tip bir kullanım da zaten dilde mevcuttur. Yani if'in atılması, if'in olmadığı durumda bile şartlı bir cümleyi söyleyebilme İngilizce'de. Had Allah willed, Allah dileseydi, he could have made you, o yapardı. All one nation. Yani Allah sizin hepinizi tek bir millet, tek bir ümmet yapardı. But he sends astray, o sapkınlıkta bırakır. Whom he wills, dilediği kimseyi sapkınlıkta bırakır. And guides whom he wills, dilediği kimseyi ise hidayet verir. But you shall certainly, ve siz muhakkak be called, çağrılacaksınız, to account, bir hesaba çağrılacaksınız. Yani hesap vereceksiniz. For what you used to do. Her ne yapmış iseniz yaptığınız şeyden. Burada used ifadesi kullanmış. Used to geçmişte yapıyordunuz ama şu an yapamıyorsunuz ki dünya hayatını anlatıyor. Yani siz dünya hayatında yaptığınız ama şu an isteseniz de yapamayacağınız şeylerden dolayı hesaba çekileceksiniz ve o şeyler artık günah işleme dönemi de bitmiştir. Sevap işleme dönemi de bitmiştir. O geçmiş hayatta işlediğiniz, yani dünya hayatında işlemiş olduğunuz günahlar size mutlaka hesap olarak dönecek. Bunun hesabı mutlaka sorulacak. وَلَا تَتَّخِذُوا edinmeyin eymenekum yeminlerinizi dahalen bir aldatma vesilesi beynekum aranızda bir aldatma vesilesi yapmayın, etmeyin. Fe tezille. Burada zillete uğrar. Kademun ayak ba'de subutihe. Yani sabit olduktan sonra ayaklarınız kayar. Bu tezille ifadesi kayma anlamında. Sizin ayağınız sağlam olduktan sonra kayar ve tez, ve tezuku ve tezuku su'e ve tadarsınız kötülüğü bime sadettum engellediğinizden dolayı an sebilillah Allah'ın yolundan engellediğinizden dolayı kötülüğü de karşı karşıya kalırsınız. Kötülük, kötülüğü tadarsınız. Ve lekum ve sizin için vardır azabun azim. Sizin için elimli bir azap vardır. Buradaki tezille ifadesi ayağın kayması anlamında, yani kaymak anlamında. Bu z'li olduğu vakit, yani peltek olduğu vakit o zaman da zillet olma anlamında. And make not your oaths. Bunu don't make şeklinde, don't make your oaths yeminlerinizi a means of deception bir aldatma aracı yapmayın among yourselves kendi aranızda. Lest a foot, burada bu lest korkusuyla değil de diye şeklinde çevirmek mümkün. A foot should slip, yoksa ayak after being firmly planted, sabit bir şekilde olduktan sonra, bu plant dikilmek demek ama beraber çevirdiğimizde sabit bir şekilde olduktan sonra Sabit bir şekilde olduktan sonra ayağınız kayar diye. And you may have to taste the evil, ve siz tadabilirsiniz kötülüğü, punishment in this world, bu dünyada cezayı tadabilirsiniz. O having hindered man, engelledikten dolayı, from the path of Allah, Allah'ın yolundan engellediğiniz için insanları bu dünyada bu acıyı çekebilirsiniz. Belief in the oneness of Allah, yani Allah'a inanmanın, Allah'ın bir oluşuna inanmanın inanmadan engellemekten, and his messenger, onun peygamberine inanmaktan, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanmaktan alıkoymayı koymanın cezasını çekersiniz. And yours will be a great torment, ve sizin için büyük bir azap var. The fire of hell, cehennem cehennem ateşi, in the hereafter, ahirette nedir? Ahirette de sizin için büyük bir azap var. Ve la teşteru, almayın, bi ahdillahi, yani Allah'ın sözünü, semenen galile, ucuz bir fiyata satmayın şeklinde çevirmek mümkün. İnneme, ancak, indallah, Allah'ın katında, huve hayrun, Allah'ın katında olan sizin için hayırlıdır. İn kuntum, in sase, kuntum siz idiniz demek. İn kuntum ta'lemun, siz bilirseniz, eğer bilirseniz Allah'ın katında olan şey sizin için daha hayırlıdır. And purchase not. Burada satmayın şeklinde. Purchase bir şeyi almak anlamında. Almak, satmak, alışveriş yapmak gibi. Satmak şeklinde çevirmek daha doğru olur. Don't purchase, don't purchase a small gain. Küçük bir çıkara, kazanca, at the cost of Allah's covenant. Yani Allah'ın ahdini küçük bir çıkara, küçük bir çıkar kazanç bedeline satmayın. Verily, what is with Allah, Allah ile olan şey is better for you, sizin için daha iyidir. If you did but know. Eğer gerçekten bilirseniz. Buradaki did but know ifadesi vurgu maksatlı kullanılmış. Yani siz bunu gerçekten bilirseniz Allah'ın katında olan sizin için, sizin için daha hayırlıdır. Ya burada küçük bir şey karşılığında satmayın gibi bir ifadeyi değerlendirdiğimizde, yani insan o zaman ne karşılığında satacak? Ancak ve ancak Allah'ın rızası için insan mücadele edecek. Yani hiçbir şey, dünyadaki hiçbir şey Allah'ın ahdini, Allah'ın rızasını alacak kadar değerli değildir. Dünyanın kendisi de. Ve mâ indekum, sizin katınızda olan şey yenfedu, o bitecektir. Ve mâ indallahi, Allah katında olan şey bak, Allah katında olan şey de bakidir, devamlıdır. Ve le necziyenne, burada neczi normalde ancak L'den dolayı le necziyenne oluyor. Mükafatlandıracağız. Ellezine saberu, sabreden kimseleri ecrehum, mükafatları ile bi ahseni, yani onların ödüllerini bi ahseni, daha iyiliğiyle, daha iyisiyle mâkânû ya'melun, yapmakta oldukları şeyin daha iyisiyle biz onları mükafatlandıracağız. Yaptıklarını daha iyisiyle ödüllendireceğiz. Whatever is with you, yani sizin katınızda olan her ne var ise will be exhausted, yani mutlaka bitecek, tükenecek. And whatever is with Allah, ve Allah'ın yanında olan her ne var ise of good deeds, bu iyi şeylerden will remain, kalacaktır. Tabi burada of good deeds derken sizin yapmış olduğunuz amellerin iyileri, Allah için yaptığınız olduğu, yaptığınız her ne varsa Allah'ın katında olacaktır ve bunlar hiçbir zaman kaybolmayacak. E, dolayısıyla insan aslında yaptığı her şeyi Allah rızası için yapabilir. Allah rızası için yaparken de kendi geçimini kazanabilir. Bunu çocuk yaştan itibaren aslında anlatmamız, öğretmemiz lazım. Ve eğer bir şeyde de Allah'ın rızası yoksa o zaman kişi ondan uzaklaşacaktır. And those who are patient, sabırlı olanlar, sabırlı olanları we will certainly pay them. Biz onlara ödeyeceğiz. Them a reward, onlara bir ödül. In proportion to the best of, oranıyla, en iyi oranda what they used to do, yapmakta oldukları şeyin en iyi karşılığını onlara mutlaka ödeyeceğiz, vereceğiz diyor. Yine burada da used to do ifadesi kullanılmış. Dünya hayatındayken yapmakta oldukları şeyi anlatmakta. O halde şunu tekrar söyleyelim. Yani kişi Dünya hayatında iyi ya da kötü şeyler yapacaktır. Rabbimiz kötülüğe dair ne varsa onun bir cezası, iyiliğe dair de ne varsa bunun bir mükafatı olduğunu söylüyor. Tabii kötülükle ilgili şöyle bir durum söz konusu. Kişi yapmış olduğu kötülüklerden tövbe ederse, bir daha yapmazsa, Allah'a iman ederse ve bu halde can verirse Allah onun hatalarını bağışlayacaktır. Hata etmişsek hatalarımız affolsun. Sadakallahul azim.